Herkese selam. Aslında bugün çok farklı bir içerikle karşınıza gelmeyi umuyordum ama son bir haftadır kamera karşısına geçip de içerik üretmek ve içeriklerimi kamera karşısında üretmek için kendimi cesaretlendirmeye çalışıyorum. Sesimden de anlayacağınız üzere de hastayım biraz. Bu konuda kusura bakmayın. Yani son bir haftanın yaklaşık üç dört günü sürekli tekrarlar, kamera karşısına alışma, ışıklandırma, e, kameranın konumu, işte arka plan vesaire derken geçti ve üstüne rahatsızlanmam da cabası oldu. Bu video ile birlikte bundan sonraki süreçte kamera karşısında olmayı hedefliyorum. İnşallah bu cesaretim kırı tekrar kırılmaz. Fark ettiğiniz üzere çok daha yeniyim ve bu yüzden günahıyla sevabıyla, doğrusuyla yanlışıyla bir yola girdim. Dilim sürçüyor, gözlerim kaçıyor, donuk bakıyorum, donuk konuşuyorum. Bunların hepsinin farkındayım. Açıkçası bugün belirli bir konu hakkında konuşacaktım ama Perşembe malum geçti. Ben de bu videoyu zaten Perşembe gecesi çekiyorum. Şöyle bir şey var. Daha önceki videolarımı metne bağlı kalarak hazırlıyordum. Bu bağlamda işte önceden konuyu belirliyordum. Konu hakkında araştırmalarımı yapıyordum. Akabinde metin yazıp üstüne editle kendimi göstermeden yükleme yapıyordum videoyu. Ama uzun zamandır da dediğim gibi kamera karşısında sizlere bir şeyler üretmeyi düşünüyordum. Daha da böyle farklı bir tarzda bir şeyler yapmayı istiyordum. Ama işte bu kamera karşısına geçme ve kamera karşısında bir şeyler üretme korkumu hiç kıramadım. Ta ki bugüne kadar. Bir de açıkçası her şeyin en iyisi olmasını istedim. Biraz profesyonellik, mükemmelliyetçilik de diyebiliriz buna. Ama şunu fark ettim. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım hiçbir şey mükemmel olmayacak. Çünkü bu konu hakkında sıfırım. Işıklandırmanın konumu, kameranın konumu, benim konuşma tarzım vesaire. O yüzden bugün bir içerik veyahut da bir konu hakkında konuşmaktan çok bu yeni süreçle birlikte nasıl bir yol izleyeceğim hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum size. Kamera karşısında olacağım bundan sonraki süreçte ve mümkün mertebe konularımı bir metne bağlı kalmadan, tabii bir yol haritası izleyerek sohbet tadında doğaçlama olarak gitmeyi düşünüyorum. Konular nereye gider, ne konuşuruz, keskin ve net bir yol haritam yok. Ee, bir konu bir konuyu açarsa oradan oraya geçmeyi düşünüyorum. Yani bu alan akşamları benim kitap okuyup araştırma yaptığım bir alan. Ee, burada ben merakımın peşinde, sorgulamaların peşinde gittiğim bir alan. İlgimi çeken konuları sizinle paylaşmayı düşündüğüm bir alan. Bu süreçte tabii ki de geri dönüşler olursa Ya da etkileşim olursa ne ala, olmazsa da sıkıntı yok. Ben bunu zaten en baştan beridir kendim için yapıyorum. Belli bir akademik eğitimim var, evet, ama bu akademik eğitimim çok farklı alanda. Yeri gelince zaten bunu zamanla konuşuruz. Ee, hiç kimseye bir şey öğretme derdinde olmayacağım. Bir filozof veyahut da bir psikiyatri veyahut da bir akademisyen gibi olmayacağım burada. Sadece son zamanlarda artan araştırma ve kitap okuma durumuna istinaden ortaya çıkan veyahut da ilginç bulduğum konular hakkında kendi görüşüm, kendi perspektifim dahilinde içerikler üreteceğim. Ya da üretmek istiyorum. Daha böyle metne bağlı kalmadan, daha önce de söyledim. Tamamen her şeyin spontane geliştiği, tabii belli bir yol haritamızın olduğu, kendi bilgimin, kendi araştırmalarımın yettiği kadar bir şeyleri anlatmak istiyorum. Sizden biriyim. Herhangi bir egom, herhangi bir üstünlük kurma çabam veyahut da her şeyi çok bilirim derdim yok. Kesinlikle böyle de bir şey olmayacak. Hala kendimi geliştiriyorum, geliştirmeye çalışıyorum. Ee, bu alanda da araştırmalarım devam ediyor. Düzenli bir işim var. Ufak bir detay vermek gerekirse sabah sekiz akşam beş çalıştığım bir işim var. Bu işten arta kalan zamanda kendime ayırabildiğim vakitte işte araştırmalar yapıp, kitaplar okuyup akabinde de böyle bir merakımın ve heyecanımın bende uyandıran heyecanını sizle paylaşmak istedim. Şunu açık ve net söyleyeyim. Hani klişe vardır ya, işte bu sebepten beğenileriniz, yorumlarınız benim çok için çok önemli. Lütfen hani falan filan tarzı şeyler asla girmeyeceğim. Eğer ki içeriklerde herhangi bir şekilde kendini bulan, ya da kendine dokunulduğunu hisseden, bir şekilde merakını çeken varsa yorum atmak isterse atar. Şu an ilk video, müthiş bir heyecan var. Ee, müthiş bir gerginlik var. Müthiş bir stres var. Nasıl yapacağım, ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Yavaş yavaş yaptıkça gelişeceğiz. Ben gelişmeye çalışacağım ya da ben kendimi geliştireceğim. Nerelere gideceği, nasıl olacağı, konuların hangileri olacağı daha önce de söylediğim gibi fikrim yok. Ama yolumuz uzun, çok uzun hem de yolumuz. Bu süreç bir, benim için bir gelişim süreci olacak. Bu süreçte benimle olmak isteyen insanlarla da fikir alışverişinde bulunmak isterim. Olumlu, olumsuz bütün yorumlarınızı açığım. Hiçbir sıkıntı yok. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Başta da dediğim gibi hiçbir beklentim yok. Sadece yapmak istediğim şeyi, çok uzun zamandır yapmak istediği hayata geçirmiş durumdayım şu anda. Hiçbir şey olmasa, hiçbir etkileşim almasa ya da hiç izlenmese bile kendime bir iz bırakmış olacağım. Bu yönden de mutluyum.
Bundan sonra her perşembe saat sekizde videomu düzenli olarak yayınlayacağım. Ya da yayınlamak için elimden geleni yapacağım. O yüzden e, bugünlük bu kadar olsun. Zaten çok geveledim, farkındayım. E, o zaman şöyle diyelim. E, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Eyvallah.